Lezzet Testi kanalımıza dört yüz doksan dokuzuncu tadım testimize hoş geldiniz. A yüz birlerde benim de çok yeni gördüğüm çokça markalı hindi tandır. Pişmiş hindi but eti ve hindi eti suyu içeriyor ve tuz içeriyor. Başka hiçbir madde içermiyor. Fiyatı da on bir lira doksan beş kuruş. Çatal, kaşık vesaire var mı bilmiyorum. Hemen açıp denemek istiyorum. Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Bakın son kullanma, pardon, tavsiye edilen tüketim tarihi iki bin yirmi beşe kadar. Yani böyle deprem çantası falan hazırlarsanız eğer böyle tam hani içine atmalık bir ürün gibi duruyor. Şimdi
Arkadaşlar bu hindi tandır çokça e, bu A yüz birlerde satılıyor. Bu benim ürünüm. Yani benim babamın ürünü. Babamgil üretiyor bunu. Yani çok güzelmiş tadı. Ben izledim. Hatta ee, yani izledim. Gerçekten de güzel dedi. Bakalım bir de siz izleyin. Açıyorum.
tadını merak ediyorum tabii ki de. İnşallah lezzetli bir şey çıkar. Ben normalde hindi etini severim. Öyle söyleyeyim. Birazcık sert olur falan ama severim, böyle sotesini yapmayı da seviyorum hindi etinin. Evet. Çokça hindi tandır. Şöyle koysak mı? Yalnız herhangi bir çatal kaşık bir şey çıkmadı. Evet, dört yüz doksan dokuzuncu tadım testimize başlayalım bakalım. Bakalım çok sulu mu? İçerisinden su akacak mı? Oo. <laughs> Görüntü biraz hmm, nahoş sanki ya. Bir koklayacağım. Yalnız bildiğiniz ton balığı gibi kokuyor. Hatta böyle kavrulmuş, kavrulmuş ton balığı gibi kokuyor. Yani lezzetli bir kokusu var. Onu söyleyebilirim. Şimdi biraz şöyle sularını falan akıtalım. Hiç sorun değil. Şöyle bir hızlıca akıtayım. Oo, taşmadı değil mi? Taşırmadım. He, but etiymiş ya. Hindi but eti direkt böyle parçalar halinde. Ben böyle hayalimde şey ton balığı gibi canlandırmıştım. Kokusu falan aynı ton balığı gibi. Yalnız bunun yanına gerçekten şöyle bir ekmek, pilav, <laughs> mayonez bunlar olsun isterdim. Ben hemen bismillah diyeceğim ve tadım testine başlayacağım. Görüntüsü çok hoşuma gitmese de böyle acil durum çantaları için, deprem çantası için falan böyle hani koyup alıp atmalık bir ürün. Alıp koymalık bir ürün, pardon. Şaşırdım şimdi, ne yapacağımı da şaşırdım şu an. Çünkü hiçbir benlik bir ürün değil ama deneyeceğiz mecbur. Yalnız kokusu gerçekten lezzetli kokuyor. Bismillah diyorum ve dört yüz doksan dokuzuncu tadım testimizde A yüz bir çokça hindi tandırın tadına bakıyoruz. Bismillah. Hmm.
Lokum gibi pişmiş. Ay bununla acayip güzel şeyler olur. Sandviç olur. Ay bunu alıp direkt arkadaşlar hindili böyle salatalı, mısırlı, turşulu, bol mayonezli acayip güzel sandviçler yapılır bununla. Bayağı iyiymiş. Görüntüsü hiç hoşuma gitmemişti ama lezzeti görüntüsünün tam aksine pamuk gibi pamuk ve tuzu da güzel. Yani tuz oranı güzel. Ekstradan tuza hiç ihtiyacı yok. Bayağı beğendim. Ben yanlışlıkla ton balığı koymuş olamazlar değil mi içine? Çünkü tadı hafiften ton balığına benziyor. Hatta bayağı bir ton balığına benziyor. Ama ton balığından daha lezzetli bir tat bırakıyor ağızda. Muhtemelen şimdi videoyu kapattıktan sonra güzel bir ekmek arası yapacağım. Böyle bol mayonezle sıkacağım. Ay evet, güzelmiş. Görüntüsüne aldanmayalım. Tadı güzel. Evet, şimdi değerlendirmeme geçiyorum. Fiyatı on bir lira doksan beş kuruştu. İçerisinde gördüğünüz gibi sadece hindi but eti ve hindi etinin suyu var. Bu suyuyla da şöyle kedilere bir mama hazırlamayı düşünüyorum. Onlar da sever. Evet, bence hatta çok severler. <laughs> Hatta tam onlara göre. Her neyse, değerlendirmeme geçiyorum. Ben çok güzel diyeceğim. Hakikaten lezzetli bir ürün ortaya çıkarmışlar. Yani şöyle nam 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 yapıyorum. Denedikten sonra hani ton balığı garip bir tat bırakıyor ya ağızda. Bu o kadar garip bir tat bırakmıyor. Bu da bırakıyor damakta değişik bir tat. Ama ton balığının bıraktığı o tat kadar şey değil. Nahoş değil. Bir de bunun filetosu varmış. Fileto olanı da alıp deneyebiliriz. Ama bu bile yetti ya. Hindi tandır. Tandırda mı pişmiş? Yok, hiç zannetmiyorum. Ama neyde pişmiş bilmiyorum ama dediğim gibi böyle bir kavrulmuşluk hissi var. Yani görüntüsü biraz garip ama tadı bayağı güzel. Süper. Evet, ne diyelim arkadaşlar, beş yüzüncü tadım testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. O hindi tandır bizim ürünümüz. Kendi ellerimizle yaptık. Ton balığı falan hiçbir şey katmadık. Kendi ellerimizle yaptık yani. Abla öyle diyor. Ton balığı benziyor gibi dedi. Katmış olabilirler dedi ama öyle bir şey yok. Kendimiz yaptık. Görüşmek üzere. Videoma like atıp abone olmayı unutmayınız. Tekrar belirtiyorum. Bak, kameralı çekiyorum. Kameralı çekiyorum. Bu sadece bu, bu video için geçerli. Bay bay.